Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kutu alalım. Hangisinden alsak arkadaşlar? Şöyle bakalım. Hmm. At kafası. O zaman arkadaşlar şunu alalım. Değil mi arkadaşlar? Bu güzel gibi geldi bana. Ben bunu alırım arkadaşlar. Yorumlarda alalım. Yorumlarda hemen atın. Hop, aldım gitti. Sakın yorumlarda atmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, nerede diye. Bak geldi. Gördüğünüz gibi bunlar geldi. Hoparlör mi bu mu? Dolap mı? Hoparlörü takalım. Ses yapar. Alt geldi. Kamera mı yoksa şu mu? Oo, bir sürü şey gelmiş arkadaşlar. Telefon olsun. Oo, tam şey oldu. Bakalım kol olarak ne var? Ee, klavye. Bir bunu. Bakayım bu oluyor mu? Ha bak böyle de oluyormuş bir böyle. Bunda da bir bunu bir fişi. Arkadaşlar çok komik oldu. Şöyle basalım. Hemen oyuna başlayalım. Hop, şöyle. Aa, çok güzel oldu. Ne yapacağız? Toplayacağız. Hemen toplarım arkadaşlar. Bitti bak. Bir daha hediye var mıdır? Hemen sonuna gittim. Kapıya git. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Oha, ne oldu arkadaşlar, gördünüz? Hemen gidelim. Oha, daha nereye kadar yapmış. Oy bana ki. Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Ooo, sıkıladı. Ya nerede kapı arkadaşlar ya? Sanki kapı bizden saklanıyor. Ah sonunda.
Bir daha oynayalım. Sonra bitiririz zaten. Şuna da buzdolabı yapalım arkadaşlar. Sonra şimdi de hmm, buzdolabı şu olsun. Sonra da şuradan mı alsak? Yok, para biriktirmek yine zırh alır. Yanları şunlardan koyak. Bir bunu, bir de bunu. Ya da hep şunu koyak. Daha çok komik oldu. Şimdi de bu böyleydi. Bunu şimdi böyle böyle. Böyle çok komik oldu. Bir burada, bir burada, bir burada tamam. Hop şöyle aç. Beş tane topluyoruz. Birisi şu üstteydi arkadaşlar. Arkadaşlar sesim çok bulanık çıkıyorsa pardon. Kamerada şeyde çok sıkıntı var. O düzende. O yüzden sesim böyle çok iğrenç çıkıyor. Pardon o yüzden. Hmm, bir tane daha toplayalım, sonra kapıya gidelim. Gördüm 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 gördüm. Dedim arkadaşlar yukarıda vardı. Hmm. Şöyle işte. Nerede nerede nerede? Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.